Evet sevgili dostlar, Arif Donduran ile Üçlü Kanca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine at yara indik, oltalarımızı attık, yayınları attık. Yayınlarda çok güzel vuruşlar var arkadaşlar. Ancak almıyor. Ee, şimdi yemleri tazeledim, attım yine. Çok güzel bir vuruş oldu. Bundan dolayı oltanın başına geldim. Evet, bugün çok özel bir konuğum var. Murat abi yanımda bugün. Bizim balık işinde ve taş işinde duayenimiz olan Murat abi yanımda. Şöyle vurursa zili çekeyim diye, böyle zil sesini alalım diye oltanın başına geldim. Evet, başında hala, ben öyle hissediyorum. İnşallah güzel bir vuruş olur. Güzel bir yayın alırız. Evet, bakın arkadaşlar. Babamın e, yayın oltalarında biraz önce vuruşlar vardı demiştim. Babam gitti çekti şimdi arkadaşlar. Bir tane bıyıklı takılmış, yani çay balığı takılmış. Arkadaşlar e, yayınla beraber sazan ve çay balıkları da ciğeri çok seviyor. Biraz önceki vuruş müthişti. O an çekimde olsaydım güzel bir zil sesi yakalamış olurduk. Güzel bir aksiyonla başlardı videomuz. Evet, sazanlarda da vuruşlar var. İki tane çok güzel sazanım vurdu ama almadı. Bakın, çekip çekip bırakıyor şimdi başında. İğneyi hissettiği an deliriyor zaten hayvan. İsteriz geçenlerdeki videodaki olduğu gibi olsun. Hep aynı şeyi anlatıyoruz artık. Böyle geldik attık, sabah açılış konuşmamızı yaparken güzel bir vuruş aldık. Yayın güzel değildi ama vuruşu çok güzeldi. En azından videoya renk kattı. Hadi artık paşam. Vur bakalım. Ee, büyük yayın değil arkadaşlar. Küçük yayınlar var. Ee, bu nedenle vurduğunda korkuyor. Ondan dolayı da almıyor zaten. Büyük yayın olmuş olsa şimdiye kadar kesinlikle alırdık yani.
Evet sevgili dostlar, ateşi körükledik. Ee, bir tane yayın aldık biraz önce. Şöyle otuz kırk santim kadar. Onu hemen geri suya iade ettik. Büyüğünü bekliyoruz arkadaşlar. Murat abim var bugün. Murat abim varsa büyük balık mutlaka çıkacaktır. Onun sadakası kartardı artık. Saat bayağı oldu herhalde. Bir buçuk iki var mı?
İki gelmişler.
Gelmiştir. İki olmuştur. Evet babam var yine. Murat abim var. Geldik bakalım, Akyar'a indik. Sandalyeyi düzelt abi. Aç onu biraz da. Aç düşeceksin şimdi.
İki geldi.
Gerisini kattır. Aç aç aç. Ha, tamam şimdi oldu.
İki çeyrek geçiyor.
İki çeyrek geçiyor. Dediğim gibi güzel yayın vuruşları. İki tane güzel sazan vurdu, almadı. Biz de böyle ateşin başında pinekliyoruz. Bekleyelim bakalım biraz daha. Evet sevgili dostlar, bir şey daha söylemek istiyorum. Şu sandalyede oturuşun başka bir şekli var mı? Biri bana çıksın anlatsın. Ta nereden buraya balığa geliyoruz. Balık çekiyoruz. Bunları sizle paylaşıyoruz. İki tane arkadaş var. Şu sandalyede oturuşum benim o arkadaşlara batıyormuş. Yayılıyormuşum sandalyede. Bir şeyler yapıyormuşum. Yok yayılarak sandalyede oturulur mu diyor. Nasıl oturacağız arkadaşlar bir sandalyede? Bir tarif edin bakalım. Senin o evde yayılıp benim videoyu izlediğin gibi mi yayılalım? Ha nasıl yapalım yani? Rahatsız oluyorsan izleme kardeşim benim videolarımı. Ben geliyorum buraya, kaç kilometre yol geliyorum. Gecenin bir saatine kadar burada çekim yapıyorum. Ben zaten balığımı çekiyorum yani. Bu işi gönül vermiş insanlara yardımcı oluyorum. Yolu tarif ediyorum. Kullandığım iğneleri, küspeleri, her şeyi gösteriyorum. Hiçbir şeye dikkat etmiyorsun. Sadece oturduğumu mu dikkat ediyorsun burada? Yok sandalyede yayılıyormuşum, bir şeyler yapıyormuşum. Nasıl oturacağız yani? Bardaş grupta mı oturalım sandalyede? Vallahi ufak ya da büyük dedik ya. Hadi bakalım. En azından balık çekeceğiz Murat abi. <laughs> Bir de öyle düşün. Evet sevgili dostlar. Güzel bir vuruş almıştım ben az önce. Balık yapmadı. Almadı herhalde iğneyi. İki defa vurdu hatta ardı ardına göre. Şimdi Murat abinin olta çaldı. Yeri değiştirmeyi bile düşünüyoruz artık. O tarafa mı gidiyor? Buranın balıkları bazen böyle yapıyor abi. Küçük küçük vuruşlar var. Çok ufak. Ufak.
Aynen ufakmış. Evet. Yine de gösterelim balığı. Çek şöyle. Senin büyüğün nerede ya?
Dur bakalım. Dur bakalım. Dur.
Büyüğün nerede senin?
Dur. Şöyle.
Çıkarsan şimdi şöyle kamerayı göstereyim. Salalım hemen ondan sonra. Ufak ufak. altı yüz yedi yüz gram. Evet. Şöyle küçük. Güzel bir sazan. Hemen salalım. Salıyorum Murat abi. Ufak ufak. Alınacak gibi değil. Evet sevgili dostlar. Nasıl gitti?
D.
Yapma be.
D. Oh. Yo, geri yüzmüş.
Küçüğü bıraktık. Tam daha oltayı bile atmadı Murat abi.
Üstünde.
Bir tane daha en sondaki zilimiz burada.
Kepçe.
Zili falan nereye fırlatmış gördün mü?
Hı.
Hiç acı.
İyi de zil nasıl uçuyor ya?
E, hayvan ilk vurunca uçurdu zili falan. Evet. Bu güzel arkadaşlar. kırk santimin üzerinde rahat. Limitte bir balık. Harika. Pulların güzelliğine bak ya. Çok güzel. Evet sevgili dostlar. Bir balık aldım. <laughs> Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yayın sandım arkadaşlar balığı önce. Çünkü çok kuvvetli çekiyordu. Murat abi bu ne böyle Murat abi?
Bebek gibi.
<laughs> Nasıl bebek gibi? Abi. Arkadaşlar kepçeye falan sığmıyor balık. Ama helal olsun tam zamanında geldin ha.
Vallahi şunu şuradan çık.
Kepçeyi falan kapatmıştım arkadaşlar. Gidecektim.
Şunu ağzından çıkar.
Ağzından çıkaralım da. Onu nasıl yapacağız?
Bunu tutacağım ben, sen onu çıkar.
Oo, iyi almış ama. İyi almış. Çok güzel almış. Oh, maşallah maşallah. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. <laughs> Allah Allah Allah. Allah.
Of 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 of.
Balığı bile zapt edemiyorum arkadaşlar. Şuraya bak.
Sen iki kiloluk mu istiyordun?
iki kiloluk istiyordum ben.
Al sana beş kiloluk.
<laughs> Allah bana beş kiloluk altı kiloluk mu? Ne diyeyim vallahi bilmiyorum ki Murat abi.
Suyun içine girdik ya.
Çok güzel arkadaşlar. Müthiş. Oh. Suyun içine girmesek alamazdık ki.
Alamazdık.
Ben yayın sandım arkadaşlar. İnanın yayın sandım. Çünkü çok kuvvetli asılıyor ve çok Allah.
Yırttı mı?
Yırtmadı da mahvetti elimi.
He.
Abi çok güçlü bir balık ya.
Yırtmışlar.
Çok güçlü ya. Şuraya bakın arkadaşlar.
Er, erkek bu.
Tosun tosun. Erkek. Erkek. Erkeğim benim. Neredeydin sen?
<laughs> Hacı namaz kılıyor.
Hadi dedim bunlar dursun. Babam ee, namaz kılıyor. Namazdan sonra dedik toplayalım gidelim. Maşallah subhanallah ya. Ama bura beklediğim kadar varmış değil mi burası?
Çok güzel oldu.
Diyordum bak burası çok güzel balık yapacak.
on dakika, on dakika, beş dakika, on dakika, beş dakika bekledik ya.
Bekledim. Vallahi bak. Abi köfeye koyalım bunu biz arkadaşlar. Ee, Murat abim de vardı orada bir tane. Bir kiloluk, bir kilo iki yüz gram falan balık. Bu paşayı da biz şimdi onun yanına koyalım. Murat abi beni fotoğraf çeker misin şöyle ya?
Ben çekemem.
Bir kapak fotoğraf falan da yapsaydık iyiydi ya şöyle baraja karşı.
Ben çekemem. Nasıl oluyor bu? Bak bak, yok. Şeyin içine gitti de yani altında.
Ya buraya topla. Tamam, çekmeye başladı. Balık yapmaya başladı arkadaşlar. Senin silikona basmış yine bakıyorum ama.
Zil. Bak öyle. Ben sana doğru dedim.
Hoplatıyor zili.
Ha, çalmadı.
Ee, nasıl fark ettin balık olduğunu?
Oradaki adamlar çekti. Yok, bekliyor. Bekliyor.
Yine kırk santim limitte kiloluk bir balık arkadaşlar. Şunu bir çıkarsana.
Onu çıkarın ya.
Evet sevgili dostlar. Arif Donduran ikinci kuzuyu aldı. <laughs>
Öyle şey.
Murat abi. Murat abi.
Evet.
Biz ne yapıyoruz bugün Allah'ın aşkına? Bu ne kadar gelir?
O, bu da öyle.
Bu da öyle. Biraz daha şey.
O, bu o kadar yok. Bu üç, üç buçuk arası. Maşallah.
Üç buçuk dört kilo var.
Dördü geçer mi?
Geçer geçer, dördü de geçer. Evet sevgili dostlar. Yine niyetlendim. Yine oltaları toplamaya başladım. Baba şu garga burun var orada bir getirsene sana zahmet ya.
Çok güzel bir tane daha aldık arkadaşlar. Müthiş. Müthiş. Zil falan nerede bak? Burada görüyor musun? Zil falan nerede bak?
Ne nerede?
Zil zil.
He.
Çok güzel oturmuş. Yan tarafa sarı boncuğa arkadaşlar. İşte şöyle çevireyim ben de. Çevirebilsem çevireceğim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Vallahi zapt edemiyorum ben bugün bu balıkları. Oh, diğer eli vardı arkadaşlar. Köpeğe koyduk. Bu da ikinci balığım. İki tane balık aldım. on kilonun üstündedir. İkisi tabii.
Güzel gözüküyor.
<laughs> Güzel gözüküyor değil mi? Allah'ım Allah'ım. Müthiş bir av oldu bugün ya. Gerçekten çok güzel bir av oldu arkadaşlar.
Ha, o benim aldığım bu kadar vardı. Aynısı. Aldığım yani. Kaçan, kaçan da öyleydi.
Çok güzel bir balık ya. Başında oyalayıp duruyordu zaten arkadaşlar. Biraz önce bir kere vurdu bıraktı.
Ben sana gelir dedim ya.
Ee, aynen ben de inatla o oltayı çekmedim. Diğer oltanın başına gittim. Böyle oyalanıyorum hani o da gelip gidiyor zil. Nasip de varmış yine. Bu kez de yayın sandım. İnan ki. <laughs> Vuruşu, çekişi çok güzel ya. Maşallah. Güzel bir sazan daha aldık arkadaşlar. Arif Donduran Akyar, Akyar diyorsa Akyar'da bir şey vardır yani. Evet. Nasipten öte köy yokmuş. Birazdan kapanış konuşmasıyla e, tekrar birlikte olacağız. Sonra oltaları toplayıp gideceğiz arkadaşlar. Görüntüsünü çekeceğim tabii abi. Evet arkadaşlar. Amcamın oğlanları, oğlu gelmişti biraz önce balık, balığı bakmaya, tek balığı. E şimdi biz ikinciyi de alınca amcam da o tek balığa bakmaya geliyordu ama şanslı ikinci balığı da görecekler. <laughs> Abi çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Maşallah.
Abi hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, selam.
Aleykümselam. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bereketli olsun kardeşim, maşallah.
Siz bunu bakmaya geldiniz ama şimdi siz gelirken ben ötekini çektim.
Evet. Oo, maşallah.
Bu beş kilo vardır herhalde. Yakındır değil mi abi?
beş, beşin üzerindedir.
Aynen.
Evet, güzel bir av oldu bugün ya.
Çok güzel olmuş maşallah.
Abi ağzını iyi sıkıca bağlayalım onu. Ondan sonra atalım. Evet sevgili dostlar, avı bitirdim. Oltaları topladım. Balıklarımı güzelce poşetleyeyim burada. Ondan sonra sizlere veda edeceğiz. Müthiş bir şey arkadaşlar.
Evet. Şu birinci kuzu. Sevgili dostlar. Bazı arkadaşlar vardı. Sandalyede oturuşuma değil, balık tutuşuma bak sen. Tamam mı? Sandalyede yayılmışsın falan diyordu. Sen o sandalyede yayılışımı değil de şu tuttuğum balıklara bak. Ben bunun için video çekiyorum. Keyif için, keyfe geliyoruz buraya. Şunu bir önce poşete koyalım arkadaşlar. Burada abi açsana bir sana zahmet ya. Şöyle güzelce şey yapalım, içine oturtalım bunu, sonra diğerini alalım. Büyük çok poşete bu da. Dön bu tarafa. Hadi bismillah. Şöyle koyduk.
Yırtmasın da. Yırtar onu.
Yeter yeter. Bu da diğeri. Diğer kuzumuz. Biraz önce gelen. Allah bereket versin. Herkese rast gelsin. Üçlü kancayı izlemeye devam arkadaşlar. Yer bildiriyoruz. Kullandığımız malzemeleri söylüyoruz. Boncukları söylüyoruz. Hangi küspeyi kullandığımızı söylüyoruz. Ee, biraz da bunlardan dolayı bir teşekkürü hak ediyoruz. Allah bereket versin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Üçlü kancaya devam arkadaşlar.